Çok tatlı oluyor. Vallahi öyle. Başlayalım mı bir an önce?
Başlayalım.
Buyurun gelsin. Bahçe içinde yapılmış süslü ev. 4 harfli.
Bahçe içinde yapılmış süslü ev.
Mesela deniz kıyısında olsaydı yalı derdik.
Yalı.
Bu bahçe içinde.
Bahçe içinde köşk.
Ne deriz?
Köşk.
400 puanı da kasaya göndeririz. Gayet güzel. Diyor ki dağ, tepe gibi yamaçlı yükseltilerin alt bölümü.
Etek.
Etekleri gayet güzel. 400 puan daha. Biraz daha uzundur fakat diğer ikisi kadar kolaydır. Gelsin de görelim. Deyimlerde, atasözlerinde arı kovanlarına, tekerlere ve daha nerelere sokulan değneğe çomak deniyor.
Çomak.
Beş harfli cevapları bitirelim. Çeşitli sebeplerle zihin gücünü yitirerek ne yaptığını bilemez hale gelmiş olan.
Hmm.
Pek hoş bir tabir değil. Böyle hani tıp terimi gibi düşünmeyin.
Hı hı.
Pek yani hoş bir tabir değil.
Gücünü yitirerek ne yaptığını bilemez hale gelmiş olan.
Hani demansa uğramış filan öyle bir şey düşünmeyin.
Hı hı. Hı hı. Hmm.
Bu pek hoş bir tabir değil.
Hmm. Harf alayım.
Aldık bir harf. B harfiyle başlıyor. Demans.
Bunak.
400 puan. Bir tanecik harf. Kenarda dursun. Nazar. Yün, ip, keçe gibi malzemelerin üretiminde kullanılan ilkbaharda kırkılan koyun tüyü.
Hmm.
Cinsine göre değişir tabii mevsimi. Hani bu gömlek gibi çıkartırlar ya böyle o yünü.
Hı hı.
Ona tabii yün denmiyor.
Yün, ip, keçe gibi malzemenin üretiminde kullanılan.
Bir harf alın rahatlatır.
Tamam, bir harf alayım.
Buyurun. Böyle kalın insanı ısıran kazaklara da bu ne böyle nokta nokta gibi derler.
K yok.
K değil. K değil. Yanlış yoldayız. Bir harf daha alalım bence. Alalım mı?
Alalım, bir harf daha alalım.
Aldık bir harf daha. P yumuşak G.
P yumuşak Y. Neydi bu?
Bence duymuşsunuzdur.
Duydum ama.
O işte yani hani böyle gömlek halinde çıkartılan o tüy, yün, lilyum da derler. Gösterişli, güzel, iri çiçekli bir süs bitkisidir.
Leylak.
Çok fonetik benzerliği olan
Lilyum. Krizant yok değil. Lilyum.
leylak gibi böyle.
Leylak.
Hani kum lilyumu demiyorlar da sümbül değil, değil, değil.
Sümbül. O, lilyum. Harf alayım.
Alın bir harf. Süreyi o kadar harcamayalım. B.
B. Ya.
B. Lilyum olarak anılan gösterişli güzel iri çiçekli.
Yahu şarkılarda falan geçmiyor mu? Bir tane de şarkı aklıma gelmedi işin kötüsü.
Bir hafta alayım.
Alın bir harf daha. İlk harfi gelirse bu iş biter. Ve geldi.
Süper olur. Zambak.
Zambak çok uğraştırdı. 2400 oldu kasa. Bu sürenin tedavisini yapmamız lazım.
Evet.
Yarışmanın tam ortasına taşıyor bizi ilk 7 harfli cevabın sorusu. Ondan sonra bir hızlanırız. Sonunu rahat bir şekilde buluruz Sibel Hanım. Buyurun. Önce şunu bir halledin. Kolay soru. Arapça kökenli olasılık ile eş anlamlı.
Olasılıkla eş anlamlı.
Belki, ola ki anlamında da kullanılıyor. Bir olasılık, bir ihtimal 700 puan.
İhtimal.
Şimdi bir nefes alalım. Tamam, az süremiz kaldı. O belli bir sıkıntı yaratıyor bünyede, farkındayım ama bu soruyu böyle bir nefes alarak cevaplayalım. Çünkü garip bir tabir. İster istemez soru da o yöne doğru yanladı. Okuyalım, özümseyelim efendim. Buyursunlar. Samimi olunmadan kullanılmaması gereken, kişinin hüsnü cemaline iltifat eden sahiplenici sevgi sözü. Yani birine kullanabiliriz böyle canım gibi bir sahiplenen bir sevgi sözü.
Harf alayım. Harf alayım. Süre gidiyor.
Samimi olunmadan kullanılmaması lazım.
Harf alayım.
Bir de hüsnü cemale iltifat ediyor.
Hüsnü cemali.
Hı, cemal.
Güzel.
Hı.
Güzelce.
Sevgi sözü sahipleniyor canım gibi.
Güzelim. Güzelim.
Nedir?
Güzelim.
Güzelimdir.